Abi yine kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Görüşmek üzere abi.
Evet.
Bu fisilleri biz almazsak domatesin gövdesi yukarı doğru incelerek gidiyor ve şu çiçeklerde atma yapıyor. Ama temizlediğimiz zaman, çünkü bunların da her birinde bir çiçek çıkacak. Temizlediğimiz zaman biz gövdedeki çiçeklerimizi, 12 dönüm seramız var. 12 dönümün tamamen hepsi domates üzerine. İşte 10 dönümün normal kırmızı domates, 2 dönümümüzde pembe domates olarak diktik. Çok şükür bizde bir sıkıntı olmadı. Ama dediğimiz gibi millet gitti. Kimse burada durmak istemedi. Ama yapacak bir şeyimiz yok yani, burası bizim toprağımız, burası bizim memleketimiz. Mecburen bu şartlarda da devam etmek istedik yani, bırakmak istemedik işimizi gücümüzü. Artık 8. aya kadar, 2 ay sonra bizim hasata başlayacağız. 5. ayın sonu dediği takdirde hasata başlayacağız. 8. aya kadar hasatımızı bitireceğiz. Ondan sonra tekrardan yeni dikim yapacağız 8. ayın 5'ine kondisyon turşuluk olaraktan. İnşallah beklentilerimiz bu yönde yani.
Dikimimizden biz yaklaşık 3 hafta geçti. Şu ana kadar geçen seneye göre ağaçlarımızın durumu da iyi, sağlığı da iyi. Şu an yani geçen seneye göre daha iyiyiz diyebilirim serada. Biz dönümden 10 ton alırsak normal diyoruz. 10 tonun üzerine çıkarsak iyi aldık diye şey yapıyoruz. 120 ton bir beklentimiz var. İnşallah benim beklentim de 12 dönümde bu sene 150 ton. Ne diyeyim abi, biz aklımız hep depremde. O duyguları, o şeyleri yaşıyorum hala.
Buna rağmen üretim yapmak da zor.
Buna rağmen evet ya hayatta kalmalıyız. Yani biz birimiz bir şeyler yapmamız lazım. Herkes bir araya gelmesi lazım. Gitmekle, ne bileyim evde durmakla veya korkuyla yaşamaktan bir şey olmayacak abim. Mecburen bir dayanışma içerisinde birbirimize destek, yardım olarak ederekten devam edeceğiz hayatımıza.
Seracılığı biz uzun zamandır beri yapıyoruz. Antalya'da yapıyorduk. Antalya'da bir 14 yıl yaptık. Sonra tekrar kendi memleketimiz Kahramanmaraş'a geldik. Orada 4-5 yıldır beri orada yapıyoruz. O süreç Allah kimselere yaşatmasın. Yani çok zor bir durum. Yani evimiz bayağı hasarlı yani. İşte ağır hasar verildi. İşte şu an orada değiliz. Sanayinin orada bir mahalledeyiz. Yine seraya gidip geliyoruz. Biraz mesafe uzak ama idare ediyoruz yani. Üretime aynen devam ediyoruz. Yani biz üreteceğiz ki yani memleketimiz kalkınsın. Depremden bir ay sonra yani dikimlere devam ettik. Yani dikmek zorundayız yani illaki yani. Dikeceğiz de. Yani ülkemiz, memleketimiz kalkınacak yani bu şekilde. Evet, ailecek çalışıyoruz. Yani yetiştiremediği zaman da yevmiye deriz. Yevmiyeci işçi getiriyoruz yani. Bu şekilde devam ediyoruz. Hasat 5. ayın 20'si 6. ayın 1'i o arada başlar. İşte 8. aya kadar bu şu ektiğimiz hasat devam eder. Ondan sonra tekrar bir ekim daha yaparız. O da işte 12. aya kadar, 12. ayın 20'sine 25'ine bu şekilde devam eder. Maşallah yani şu an gidişatı güzel yani sebzemizin. İnşallah kaderi de güzel olur diyelim. Filiz deriz, filiz alırız. İşte davan dip yaprağı deriz, onu alırız. İp bağlarız. İşte ipini önce yukarı sonra aşağıdan bağlıyoruz bu şekilde biz burada. İşte zaman geçtikçe dolama deriz. İpe dolarız bunları biz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani üretici de illaki yani devam etmesi lazım yani bu konularda yani işte ülkemizin, şehrimizin kalkınması için yani. Yani herkes elini taşın altına koyması lazım bu konularda yani.